Antakya Ulu Cami şehir için bir sembol. Nasıl ki Bursa'mızda Ulu Camimiz 1402'de Yıldırım Beyazıt Han tarafından yapılmış ve ibadete açılmışsa Antakya'daki Ulu Cami de öyle önem arz etmek. 12. yüzyılda Memlükler döneminde inşa edilmiş. Farklı mezheplerden insanlara ibadet imkanı sunması açısından da çok önemli bir mabet açıkçası. Birçok medeniyete ve topluluğa ev sahipliği yapmış Antakya Ulu Cami. İnşasından sonra 1986'da ve 2002 yılında iki kez büyük onarım görmüş. İnşallah son inşası da Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla ortaya çıkarılmış olacak. Osmanlı'yı kuran şehir, Osmanlı'nın ilk başkenti, ilk altı padişahı bağrında barındıran Bursa'nın, dolayısıyla kurumumuzun böyle bir konuya aracılık etmesi, öncülük etmesi belediye başkanı olarak da son derece büyük bir mutluluk benim adıma. İnşallah en güzel şekilde, en kısa zamanda bu camiyi, bu yapıyı ayağa kaldırıp inşallah bir gün burada ibadet eden insanların da Bursa'mızı, Bursa şehrimizi hayırla yad edecekleri bir ortamı temin etmiş olacağız. Yaraları hep birlikte sarmaya devam edeceğiz inşallah.